Give it to me like.
Yani O P bir karakter değil çoğu yerde. Fena da değil aslında da. Bilmiyorum, öyle o kadar O P'lik sezemedim bunda ben. Şöyle bir atayım da gelen patlasın. Şöyle bir atayım da gelen patlasın. Baksana kimse değmiyor. Ultisine bir buff gelmeli ya. Ultisi.
Yapma ya. Arkadaşlar Carl çok iyi. Size söyleyeyim, Carl çok iş yapıyor.
Baksana buradan vuruyor Mo. yüzde beş vurdu. Ulti aksesuarla.
Adamlar dot.
Yemin ediyorum izleyicilerden gelmişler. Yenmek için. Ya Allah'ın belasını ben ne yapıyorum ya. Siz var ya adam değilsiniz yani. Ciddi söylüyorum, adam değilsiniz. Helal Mo. Keşke cıvatayı. on sekiz maç var. on sekiz maç kazanırsak da.
Bende bende kötü Jean var ama Jean'in ko- kostümünü daha çok seviyorum. Niye bilmiyorum.
Jackie'nin ne kostümü var?
Bir saniye. Bir saniye.
Jack'in Jack'in kostüm kostümü şey var.
Zil bastı. Arkadaşlar zil bastı.
Aynen.
Hemen geliyorum.
Aha birisi artık ayakkabı.
Oy, coins geldi. AJAN ailesinden topuklu ayakkabı gelmiş. Eyvallah AJAN ailesi. Bugün de siftahı açtın.
Adam ya AJAN ailesi. Çok bağış yapıyor bize.
Aynen. Altın laflarda yaz mahlası.
Yani Hak'tan varsa Hak'tan'la oynayalım yani bu cevap vermiyor.
Vermiyor mu cevap? Hak'tan
Tamam Hak'tan'la oyna o zaman ya. Hak'tan gelsin sese.
tam davet at diyor. Tamam ben çıktım bu odadan.
Kim?
Hak'tan'a davet atıyorum.
Tamam bana, bana Hak'tan at. Hak'tan at.
Ajan ailesinden topuklu ayakkabı gelmiş. Eyvallah ajan ailesi.
Arkadaşlar bu arada beş bin seyirciyiz. Ee, e, like bırakırsanız sevinirim destek için. Ee, çok sevinirim arkadaşlar.
Ee, o zaman ben sana buradan kod atıyorum Mo. Sen taktik maktik bende ekli değil değil mi?
Evet. Taktik maktik ekli değil. Arkadaşlar bin like geldi. Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. Eyvallah. Çok çok teşekkür ederim chat.
Tamam attım, ikinci koda gel. Mo.
Ee, tamam. Oyunda haktan geldim odaya.
Gel gel. Ajan Ajan ailesinden bir tane de mikrofon geldi. Eyvallah ajan ailesi. Adamsın. Sese gel.
Geçersiz diyor bunu. Ben yanlış mı?
Alo.
Alo.
Tamam. Geldim.
Haktan nerelerdesin ya?
Selamünaleyküm. Ben buralardayım. Sen nerelerdesin Y B J?
Okey.
Biz kasıyoruz abi sana yaz yani yazmadık ama Everyon'a atıyoruz sana, Everyone.
Buradayım. Ben hiç görmedim. Pembe abi.
Ben mi alsın Mo?
Tamam. Ne olsun ya?
Aa beş gün kalmış. yedi yüz kupa lazım.
Okey.
Yapar mıyız yedi yüz kupa?
Yapabilecek misin?
Yaparız ya.
Ee,
Abi yayında sana Rico God aldım. Yan hesaptan arkadaşım
Eyvallah ajan ailesi, adamsın.
Ee, arkadaşlar Bulut'un e, şeyini kaydetseniz ha, I D'sini. Bulut'un.
Oyun takıldı bende. Oyun niye takılıyor ya? Hah düzeldi.
Onu orada sıkıştırabilirdim aslında. Nasıl anlamadım onu. Onu ben anlamadım o soruyu.
Haktan sen telefondan mı oynuyordun hacı?
yok iPad iki.
Aa.
İyi geceler yapma ya. Abi kostüm değiş, tam değişelim.
Ajan ailesinden topuklu ayakkabı geldi. Eyvallah ajan ailesi.
Abdullah Yıldız Rico God oldu. Ajan ailesi burada hep bağış yapıyor. Vallahi e, çok teşekkür ederim Ajan. Hani arkadaşlar Ajan ailesi baya bir destek oldu ha.